Herkese merhaba arkadaşlar. 11 Aralık Cuma İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak İstanbul programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 4'ü çeyrek geçe. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 6'da başlamış olacak. Ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için birkaç tane safkanı özellikle ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı akşam koşacak ki gündüz programında Bursa var. Ben yine Bursa ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Dediğim gibi gündüz Bursa koşacak, akşam İstanbul var. İstanbul'un da arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 4'ü çeyrek geçe handikap 16, 4 yaşlı Araplar 2400 metre mesafe uzun bir sentetik yarışında bir arada izleyeceğiz ki 8 tane safkan katılımıyla gerçekleşecek bu koşu arkadaşlar. Burada özellikle ben son yarışlarında özellikle üzerine basarak bahsettiğim safkan vardı ki bu da 4 numaralı Kübalı, etkili yarışlar yapıyor. Özellikle son yarışlarında ben iyi yarışlar gördüm safkanın ki son startını biraz daha sert bir grupta start almıştı. Ona rağmen çok sonlarda yarışı bırakmıştı safkan ama ben bugün için daha müsait bulduğu bu grubu uygun kilosuyla beraber yetenekli birincisi Mehmet K idaresinde iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Bu safkandan etkili bir koşu gelecektir. 4 numaralı Kübalı arkadaşlar Mehmet K ile beraber en şanslı safkan konumunda gözüküyor bende. Rakibhanesine grubun ağır kilolu safkanları özellikle ben iyi koşmasını bekledim. Bir diğer safkan olan 2 numaralı Karaçetin'in yine Ercan Çankaya ile beraber ve son olarak da 1 numaralı Ciğerdelen'den ben Adem Aslan idaresinde etkili bir koşu bekliyorum ki temponun oldukça düşük olacağı bir koşuda ben kiloların çok bir şey fark ettirmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi özellikle 4 arkadaşlar daha sonrasında 1 ve 2 numaralı safkanların günün ilk ayağında kazanan safkan olma noktasında değerlendirilmesi gerek safkanlar olarak gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te bir koşu izleyeceğiz ki 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe sentetikte start alacaklar. 6 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Aslında gruptan çok farklı bir isim var ki bu da 1 numaralı Stark. Bilindiği gibi safkan özellikle iyi koşuların devam ettirdiği bir dönemde üzerinde Halis Karataş varken bir sorun yaşamıştı ki yarışı bırakmıştı ki ondan sonra da çok uzun bir arası oldu. Safkanın problemleri bir şekilde giderildi ama eski formuna daha dönemedi ki özellikle son yarışında da yine beklentinin çok altında koştu safkan. Eğer ki bugün için daha da hazır girerse bu koşudaki galoplarında etkili işler gördüm aslında ama yine de safkanı etkili bir yarış gelmesi beklenemeyebilir arkadaşlar. Dediğim gibi Gökhan Kocakaya idaresinde normal şartlarda gruptan bir tık üstün gördüğüm safkandan etkili bir koşu gelebilir. Muhakkak ihmal etmemek gerek ama kötü koşması durumunda ben grubun biraz karışacağını düşünüyorum ki özellikle 5 numara Roman Star'dan bir natif kan yavrusu olan bu safkanın Gökhan Bektaş'la beraber şanslı görüyorum. Yine safkan 3 numaralı Rotavatör arkadaşlar Oğuz Eren'le beraber iyi koşacaktır. Yine 4 numaralı Magawa gibi safkanları ben geniş kuponlarda değerlendirmenin doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dengeli bir koşu haline gelir. Dediğim gibi özellikle 1 numaralı Stark'ın koşuyu belirleyeceğini düşünüyorum ki bu safkan iyi bir koşarsa bu grubu kolay geçecektir ama kötü koşması durumunda bence diğer safkanların oldukça şansının olduğu zor bir grup haline dönüşür arkadaşlar günün bu ikinci ayağı. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu izleyeceğiz ki 4 yaşlı Araplara 2000 metre mesafe sentetikte bir araya gelecekler. 7'li plasenin de başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşuda gruptan farklı bir isim var ki bu da 4 numaralı Sancaktar Hışman Çizik İdaresi'nde start alacak olan Safkan bilindiği gibi son koşusunu kazanmıştı ama o koşu sonrası doping kontrolünde Safkan dopingli çıkmıştı. Ondan sonrasında da bir sonraki yarışında kayıtlı olmasına rağmen koşmaz olmuştu Safkan ki büyük ihtimalle çok büyük bir şey olmadı ki yarış hayatına devam ediyor Safkan ki hem de kısa bir süre önce yani 26 gün önce dopingli çıktığı bir koşudan sonra tekrardan arkadaşlar Safkan yarışa katılım sağlayacak büyük ihtimalle. Ben bugün için yine Safkan'dan etkili bir koşu gelecektir diyorum ama ben yine de yanına at yazmanın doğru olacağını düşünüyorum. Özellikle çıkış içine girmesini beklediğim birkaç tane Safkan var. Bunlardan biri 1 numaralı Bay Patron Ercan Çankaya ile beraber iyi koşmasını beklediğim bir Safkan konumunda. Yine 2 numaralı Kadeş'in son koşusunu beğendim. İyi koştu. 4-3 numaralı Yurtan yine bir türlü istenen koşuyu koşamamış olsa da bu safkanla yine özellikle takip safkanlarımdan biri. Müsait grupta arkadaşlar dediğim gibi bu safkanlara şans verilebilir. Özellikle 4 numaralı Sancaktar'ın Hışman Çizik'le gruptan bir tık ayırsam da arkadaşlar rakip hanesine dediğim gibi 1, 2 ve 3 numaralı safkanları günün arkadaşlar bu ayağında şanslı gördüğüm safkanlar konumunda. Günün 4. koşusu aynı zamanda ikinci altılığında başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu handikap 16 koşacak ki dişilere has olacak bu koşuda 4 ve yukarı Arapları 2000 metre mesafe sentetikte bir araya gelecekler. 9 tane safkanın start alacağı bu grup için gruptan çok daha farklı bir isim olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Sevin Sevil'in Enver Şimşek idaresinde ben bu grubu kolay geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir konumda gözüküyor. Dediğim gibi gruptan farklı bir isim olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Sevin Sevil'in Enver Şimşek idaresinde her ne kadar ağır kilosuna rağmen ben bu grubu geçeceğini günün ilk ayağı için arkadaşlar kuponlara yalnız bırakılabilir konumda değerlendirilebilecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikapı 15 bir koşu izleyeceğiz ki 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe sentetikte bir araya gelecekler. 13 tane safkanın start alacağı bu koşu günün en dengeli, en zor koşularından biri olduğunu düşünüyorum ki özellikle performans olarak daha bir araya gelmişse de etkili yarışlar yapamayan veya bir yarışı iyi bir yarışı kötü gibi daha gerçek performansının altında koşular koşan birçok safkanın bir araya geldiği bir grup. Dengeli bir grup ama özellikle tabii 2 numaralı Oğlum Batuhan'dan iyi bir koşu gelecektir. Daniel Kaya idaresinde şanslı gördüğüm bir safkan. Yine 10 numaralı Kara Kaplı özellikle Fırat Arslan'la beraber son yarışını çok beğendim safkandan yine iyi bir koşu koşmasını bekliyorum.
Rakiphanesinde 4 numaralı Muzo Baba sentetikte iyi koşabilen bir safkan ki Mehmet Kaya ile beraber şanslıdır. 6 numaralı Kazanlı, 7 numaralı 5 Kazalı gibi safkanlar arkadaşlar bence geniş kuponlarda değerlendirilmesi gereken safkanlar konumunda gözüküyor. Özellikle arkadaşlar dediğim gibi 2 ve 11 numaralı safkanlar bende bir tık önde. Daha sonrasında 4, 6 ve 7 numaralı safkanlara da dediğim gibi geniş kuponlarda şans verelim. Hatta varsa tuttuğunuz safkanlar günün bu ayağı için arkadaşlar biraz dengeli gördüğüm bu koşuda bütçemiz dahilinde biraz da at eklemeye çalışalım diye düşünüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı bir, yani ilk defa start alacak 2 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe sentetikte izleyeceğiz ki 11 tane safkanın start alacağı bu grupta hem orijin olarak hem pedigri olarak arkadaşlar hem de galoplarıyla dikkatimi çeken birkaç tane safkan var ki bunlardan ilki özellikle 5 numaralı Wrangler Skipper olacak ki Gökhan Kocakaya idaresi start alacak olan Kurtel Eküsü'ne ait olan safkanın oldukça etkileyici pedigrisi var. İyi koşacaktır bence, muhakkak değerlendirelim. Daha rakiphanesinde yine 6 numaralı Manior arkadaşlar, bir Luxor temsilcisi olan bu safkan Akın Söz'den idaresinde ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Son olarak da 9 numaralı Sunlight yine Daniel Kaya ile beraber start alacak olan bu Native Kan yavrusunda yine ilk startında etkili bir koşu gelecektir ki özellikle Native Kan yavruları bilindiği gibi 2 yaşlılığında iyi yarış hayatına başlıyorlar. Bu safkanla yine ihmale gelmemesi gereken bir diğer safkan konumunda. Özellikle 5, 6 ve 9 numaralı safkanları ben gruptan ayırdım arkadaşlar. Yine varsa tuttuğunuz safkanlar günün bu ayağı için değerlendirilebilir. Günün arkadaşlar 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 7 bir koşu izleyeceğiz ki 3 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe sentetikte bir araya gelecekler. 6 tane safkanın start alacağı bu koşuda son startlarında bir araya gelen bu grupta özellikle 5 numaralı Beyazıt güzel kazanmıştı. Etkili bir yarış çıkarmıştı safkan ki beklentinde olduğu bir safkandı ama sorunlarından dolayı genelde performans çok istikrarlı olmuyor. Bir yarış iyi koşuyor, bir iki yarış arkasına yine kötü yarışlar arka arkaya gelmiş oluyor. Bugün için yine etkili formuyla galoplarında iyi çalışmalar gördüğüm safkanı Barış Kurdu idaresinde tabii şanslı safkan konumunda değerlendirmek doğru olacaktır ama rakip hanesinin özellikle Gökhan Kocakaya ile beraber start alacak Uludaz'ın etkili bir yarış yapması beklenebilir ki kısa bir sprinti olan safkanın bunu ayarlaması durumunda çok etkili yarışlar yapıyor ve muhakkak değerlendirmek doğru olacaktır ki Gökhan Kocakaya uyumu da etkili olabilir. 2 numara Jack Sparrow yine Esman Çizik idaresinde arkadaşlar yeni kuponlarda şans verme noktasında değerlendirilebilir. Özellikle 5 ve 3 diyorum, bu iki safkanın iyi bir koşu gelecektir. Rakip hanesine dediğim gibi 2 numaralı safkanı da arkadaşlar günün 4. ayağında kuponlarımızı yazma şansımız olabilir günün bu ayağında. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de bir koşu izleyeceğiz ki 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre mesafe sentetikte bir araya gelecekler. 6 tane safkanın start alacağı bu grupta özellikle birçok kez yarışlarında verdiğim, beğendiğim de bir safkan olan farklı bir pedigriye sahip olduğunu düşündüğüm 2 numaralı Kızıl Yağız hep hemen her yarışını iyi koşabilen bir safkan ama kazanma noktasında biraz eksik kalıyor. Bugün için Hışman Çizik idaresinde bu sert şekilde etkili bir yarış yapabilir, ihmal edilmemeli. Mükemmel bir form yakalayan 1 numaralı Green Shadow ki etkili yarışlar yapıyor. Hemen hemen her yarışı iyi olan safkan her ne kadar çok ağır kilolu koşsa da ben yine Burak Aberebak'la beraber ayırmayacağım, kuponuma yazacağım. Son olarak da Çok uygun bir kilo yakalayan 5 numaralı Kuababa yine Gökhan Kocakaya idaresinde şans safkan konumunda değerlendirilebilir. Özellikle 2 ve 1 rakip hanesine de 5 numaralı safkan arkadaşlar günün bu ayağında şanslı safkan konumunda değerlendireceğim safkan olacak. Günün son ayağına geldiğimizde ise satış 1'de izleyeceğimiz 4 ve yukarı Arapları 1400 metre mesafe sentetikte izleyeceğiz ki 15 tane safkanın start alacağı bu grupta özellikle Doğu bölgesinde etkili yarışlar yapan ki son yarışlarında iyi bir form yakalayan 2 numaralı Despot bugün için bence yine müsait bir grup yakalamış. Hışman çizgi idaresinde iyi koşacaktır ki ilk defa sentetiğe çıkacak safkanın ben çok etkilenmeyeceğini, etkili bir yarış yapacağını, kazanma şansında oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. En azından grup içinde en formda isim olduğunu da söylemek gerek. Rakip hanesinde arkadaşlar burada 7 numaralı Turbocu bu mesafeleri sever. Sinan'la beraber şanslıdır. Yine rakip hanesinde burada 11 numaralı Aslan Sütü yine uzayan mesafede etkili koşmasını beklediğim bir diğer safkan ki uygun kilosuyla beraber dikkat çekiyor. Uyumlu birincisi Daniel Kaya idaresinde yine şanslı safkan konumunda arkadaşlar değerlendirilebilecek bir safkan konumunda gözüküyor. Dediğim gibi arkadaşlar günün son ayağı için özellikle 2 diyorum. Daha sonrasında 7 ve 11 numara safkanları şanslı görüyorum arkadaşlar. Günün bu ayağında varsa yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar benim İstanbul'la ilgili yorumlarım bu şekilde. Şimdi arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.